Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere bir H and M e, alışverişi sizlere göstereceğim. Daha doğrusu denemeli bir şekilde alışverişimi gösteriyor olacağım sizlere. Ee, uzun zamandır H and M'den alışveriş yapmamıştım. Hazır indirimler varken hemen böyle bir göz atayım dedim ve birkaç parça buldum nihayet. Biliyorsunuz zaten genelde daha çok Zara, Bershka'dan falan alışveriş yapıyorum ama e, H and M'den güzel şeyler buldum arkadaşlar bu sefer gerçekten. Bir önceki H and M videomu da izlemediyseniz, yani alışveriş videomu izlemediyseniz ona da mutlaka bir göz atın derim. Ee, orada gösterdiğim ürünler şu an indirimde zaten ve gerçekten müthiş derecede e, indirimler var şu an her yerde. O yüzden ben de hemen alışveriş videosu çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar kanalımda yeniyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izleyip de abone olmayan insanlar gerçekten çok fazla. O yüzden abone olup bir like bırakırsanız, bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Cidden çok emek veriyorum. Her neyse, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen aldığım şeyleri sizlere göstermek istiyorum. İlk olaraktan şöyle bir üst aldım arkadaşlar. Ee, small bendeki beden ama biraz uzun sanırım. Biraz fazla uzun, hiç sorun değil. Altına böyle siyah bir tayt kombinledim. Zaten her zamanki gibi boydan görüntülerini ya şuraya ya şuraya ekleyeceğim. Bir de ürünlerin seri numaralarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Biliyorsunuz zaten bu olayı her zaman yapıyorum. Çok güzel, çok yumuşak. Ee, istediğim gibi oturdu diyebilirim. Hani biraz fazla uzun evet ama extra small alsaydım e, güzel durmazdı diye düşünüyorum. Dilerseniz buraya bir kemer de takabilirsiniz ama ben kemersiz kullanacağım. Beyaz bir çantayla kombinleyeceğim. Üzerine tekrardan e, bir ceket falan, uzun bir ceket çok güzel duracaktır. Sıcak tutuyor diyebilirim. Zaten deseni çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Tam böyle kışlık. Ee, kışlık kazaklarım çok fazla yoktu. Yani bu tarzda kışlık kazaklarım yoktu. O yüzden almak istedim. Dediğim gibi siyah bir taytla kombinleyebilirsiniz ya da farklı bej tonlarında bir taytla kombinleyebilirsiniz. Zaten e, kombinlersem mutlaka fotoğrafını çekip Instagram'dan paylaşırım diye düşünüyorum. O yüzden beni Instagram'da takip etmekte fayda vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki ürünlere hemen geçelim. Bir sonraki aldığım iki parça ise şu üzerimde görmüş olduğunuz Cropped üst e, çok güzel. Ben large aldım arkadaşlar. Çünkü buranın biraz daha uzun olmasını istiyordum. Aslında şurada biten bir şey. Yani tam göğsünüzün altında biten bir şey bu. Ben öyle istemediğim için büyük beden aldım ama gördüğünüz gibi şimdi de kollarda çok e, büyük, çok büyük bir bolluk var. Çok fazla bir bolluk var. Konuşamadım. Ama rengi vesaire çok güzel. Dediğim gibi bendeki bedeni large. Ee, tekrardan boğazlı, şuradan böyle parmağınızı sokuşturabiliyorsunuz. Dilerseniz böyle de kullanabilirsiniz ama ben böyle kullanmayı tercih ederim. Altına şu tarzda krem tonlarında bir pantolon aldım. Asla içinizi gösteren bir pantolon değil. Zaten beyaz bir pantolon değil. Genelde Zara'nın beyaz pantolonları çok iç gösteriyor. O durumu pek sevmediğim için H and M'den aldım şöyle krem bir pantolon. Tekrardan mom jeans, tam bilekte bitiyor. Ama high waist'te, yani e, tam böyle yukarıya çekilen belde biten bir pantolon değil. Daha çok buralarda biten. Gördüğünüz gibi belim şurada. Genelde pantolonlar şuraya kadar gider ya. Bu burada bitiyor arkadaşlar. Güzel, rahat, beğendim. Kalıbı da çok hoş. Hani fazla bir bolluk yok belinde. Ben açıkçası beğendim. Bunu neyle kombinleyebilirsiniz arkadaşlar? Ben kombinimi şu şekilde düşündüm. Altına beyaz sneakerlar, yani Nike Air Force falan olabilir. Ve bir çanta aldım. Bu indirimde değildi ama onu da göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Böyle bir çanta aldım. Çok güzel değil mi? Tam böyle kışlık çanta. Bunu da böyle takarak kombininizi tamamlayabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Yani ben beğendim bu kombini. Ee, üzerine tekrardan şu renklerde e, veya bundan daha açık bir renkte bir e, mantelin Türkçesi ne? Kaban. Kaban giyebilirsiniz. Çok hoş duracaktır. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve ben geldim arkadaşlar. Belki şu an bu kız ne saçmalıyor, bize ne gösteriyor diyebilirsiniz ama ben bu ceketi gördüğüm zaman aşık oldum diyebilirim. E, çünkü yani farklı bir şey. Benim böyle bir ceketim yok. E, ve bu tarzda bir ceket gerçekten hani uygun fiyatlı olaraktan çok almak istedim ve nihayet H and M'de buldum. Çok yumuşak, e, kalıbı çok güzel diyebilirim. Hani kollarda asla bir e, bolluk vesaire, ya bolluk değil de uzun değil. Gördüğünüz gibi ben small aldım. Tam böyle bilekte biten bir ceket diyebilirim ama boyu biraz böyle uzun arkadaşlar. O da normal diye düşünüyorum. Bu arada e, giydiğim pantolonu da yeni aldım. Onu da birazdan sizlere göstereceğim ama ilk olaraktan şu ceketin güzelliğine bir bakmanızı istedim. Ee, dediğim gibi hani bu tarzda bir ceketim yoktu, o yüzden almak istedim. Bendeki bedeni small, extra small alsaydım büyük bir ihtimalle istediğim gibi durmayacaktı. Tam bu şekilde, bu tarzda böyle durmasını istedim. Belki birçoğunuz şimdi şey diyecektir, çok <laughs> çirkin bir ceket ama zevkler ve renkler tartışılmaz diye düşünüyorum. Ee, yanda iki tane cebi var. Çok güzel. Ben bilmiyorum, çok beğendim.
Harika. Ne diyebilirim? Çok sıcak tutuyor ve fiyatı da çok uygundu. Ee, çok yumuşacık, çok güzel. Evet, mutluyum. <laughs> Gerçekten mutluyum. Güzel bir seçim oldu. Her neyse pantolona da bir göz atalım. Bu arada daha demin e, gösterdiğim şeylerin bedenlerini galiba söylemedim. O yüzden hemen söyleyeyim. Pantolon bedeni otuz altı, üsttekinin de bedeni large'dı. Evet, devam edelim. Pantolonu göstereyim. Arkadaşlar hemen üstümü değiştirdim. Bunu bu alışverişimde almadım ama bu da H and M'den. Bulabilirseniz e, mutlaka alın derim. Bundan değişik değişik renklerde e, olanları var bende. Çok güzel bir üst. Mutlaka bakın varsa eğer, ama bayağı eskiydi, eski sezon bu. Her neyse pantolon tekrardan otuz altı beden arkadaşlar. Çok güzel bir pantolon. Kalıbı çok güzel. Yani tam üzerime oturdu diyebilirim. Yanlarda cepleri var. Çok elit duruyor. Paçaları yine biraz daha bol, kalça kısmı daha dar. Zaten birazdan boydan görüntüsünü şuraya eklemiş olacağım ya da eklemişimdir. Güzel, ben beğendim gerçekten. H and M'de genelde pantolon bulan bir insan değilim. Daha doğrusu güzel pantolonlar bulabilen bir insan değilim. Ama baya böyle üzerime oturdu diyebilirim. O yüzden buna bir göz atın. Ve şu tarzda bir bileklik aldım arkadaşlar. Bu bilekliği bende görmüş olabilirsiniz. Bunun gerçeği bende var. Yani gerçek gümüş olanı var bende ama ben hazır bu indirimdeyken almak istedim. iki üç tane de anneme aldım. Gerçekten çok uygun fiyatlıydı ve çok güzel duruyor. Hani böyle parıl parıl, cidden ucuz görünmüyor. Bunu da severek kullanacağım, takacağım diye düşünüyorum. Evet, benim videom bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu benim için destek ve motive amaçlı çok önemli. Bir de görmek istediğiniz videolar varsa bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Seve seve onları da çekelim. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.